Merhaba sevgili arkadaşlar, Süper Oyuncaklar kanalına hoş geldiniz. Ben Cengo abiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi bembeyaz bir boşluğa bakıyoruz.
Sol, sağ, sol, sağ. Cengo, ne yapıyorsun öyle boşluğa bakıyorsun? Boş boş.
<laughs> Vallahi yapacak bir şey yok Kaptan Amerika. Sadece boşluğa bakıyoruz.
O zaman bu boşluğu dolduralım Cengo.
Çok seviniriz Kaptan Amerika.
Sana bir sürprizim var ama gözlerini kapat.
Tamam Kaptan Amerika, kapatıyorum.
Bu kaç?
Bilmiyorum ki Kaptan Amerika, gözlerim kapalı.
Aferin, sözünün eriymişsin. Biraz daha kapalı dursun, hemen sürprizini getiriyorum.
Tamam, bekliyorum kaptan.
Şşt.
Daha ne kadar gözüm kapalı bekleyeceğim kaptan?
Geliyorum, geliyorum, sabret biraz. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. Her gün bayram olsa. Aç bakalım.
Oo Kaptan Amerika Micro Masher serisi. Gerçekten sürpriz oldu.
Evet, evet. İşte karşında benim gençliğim. Ya da küçüklüğüm. Ya da mikro halim. Eti senin, kemiği benim. Şşt, sakın yaramazlık yok. Asker gibi. O zaman uygun adım geriye marş. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ.
Teşekkürler Kaptan Amerika. Evet arkadaşlar, Kaptan Amerika'nın bu sürpriziyle boşluğumuzu doldurduk. İşte arkadaşlar, bugünkü oyuncağımız Kaptan Amerika'nın getirmiş olduğu Marvel'ın Super Hero Mashers Micro serisi Kaptan Amerika'sıyla karşınızdayız. Şşt! Oo Cego, artık mikro evrende yalnız değilim ha, kralsın. <laughs> Bana teşekkür etme, Kaptan Amerika'ya teşekkür et. O da kral, sen daha kralsın ya. Şöyle bir bakayım. O benim can ciğer dostum Kaptan Amerika. Kalkanı olmazsa olmazı tabii ki. Ana, bu kırmızı kafa kimdi ya? Bir yerden tanıdık geliyor ama Cego sen çıkarttın mı? Vallahi örümcek adam, ben de tam çıkartamadım ya. Ya Cego, yıllardır o kadar düşmanla baş ediyoruz ki hepsinin adını hatırlamakta bazen zorlanıyoruz. Balık yemiyoruz galiba. Ya da ceviz. Sen yiyor musun? <laughs> Mümkün olduğunca yiyorum ama bence biz hatırlayamayız ama bizi izleyen arkadaşlar onun kim olduğunu hemen bize söyleyebilirler. Vallahi o zaman çok iyi olur. Hadi bakalım, daha fazla beklemeyelim, kutumuzu açalım. Bundan 10 santim daha büyük olsaydım kutuyu kendim açardım ama yine sana muhtacız Cengo. Hadi bakalım, biraz eller çalışsın. İşte arkadaşlar, mikro süper kahramanımız süper asker Kaptan Amerika'yı kutumuzdan çıkarttık. Meşhur oyuncakların en büyük özelliği kutunun içinde ayrıyeten bir süper kahramana ya da süper kötüye ait başka bir parçanın da çıkması. Tıpkı burada olduğu gibi.
Örümcek Adam'la ben bu parçanın kime ait olduğunu hatırlayamadık arkadaşlar. Ama siz biliyorsanız bunları yorumlarda bize yazabilirsiniz. Tahminimize göre şu surata baktığınız zaman bir süper kötüye ait. Gerçekten çok korkutucu duruyor. Biliyorsanız Örümcek Adam'ı ve beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Ve işte karşınızda süper kahramanımız Kaptan Amerika. Ona şöyle bir baktığımız zaman bir kolu eksik. Bu kolda arkadaşlar kutunun içinde çıkan Kaptan Amerika'nın olmazsa olmaz kalkanının üzerine monte edilmiş durumda. Ve onu da çok rahat bir şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Ve oyuncağımızın en büyük özelsizliği arkadaşlar, yani özelliğinin olmaması, hiçbir parçasını oynatamıyorsunuz arkadaşlar kolay kolay. Sadece kafasını ve ellerini kendi etrafında döndürebiliyorsunuz. Ama bu oyuncağın sevimsiz olduğunu anlamına gelmiyor. Oyuncağımız oldukça sevimli. Tam bir koleksiyon oyuncağı. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Tabii bu oyuncakla da arkadaşlar diğer parçalarla da kendinize ait yeni bir süper kahraman ya da süper kötü yapabiliyorsunuz. Tıpkı şimdi bizim yapacağımız gibi. Şöyle kırmızı kafayı Kaptan Amerika'ya taktığımız zaman gerçekten Kaptan Amerika rengi açılmış oldu. <laughs> Öyle değil mi Örümcek Adam?
Vallahi Kaptan Amerika gece seni böyle görsem korkar kaçarım ya. Bu da ne ya?
İşte arkadaşlar kırmızı kafalı Kaptan Amerika karşınızda. Ya da bir örümcek adama ait olan Kaptan Amerika kafası. Nasıl? Sizce hangisini daha çok beğendiniz arkadaşlar? Bence ikisi de birbirinden tuhaf ve <laughs> güzel duruyor. Şöyle yakınlaştırayım da ikisine şöyle daha rahat bir şekilde bakın. Kaptan Amerikalı örümcek adam mı? Bilemediğimiz kırmızı kafalı Kaptan Amerika mı? Sizce hangisi yener? Bir de bakalım Kaptan Amerika'ya bizim örümcek adamın kafası yakışacak mı? Bir de onu deneyelim arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman örümcek adamın kafası Kaptan Amerika'ya biraz boyunsuz gibi geldi. Sizce de öyle değil mi? Evet arkadaşlar, böylece bir oyuncak tanıtım videomuzun daha sonuna geldik. Umarım mikro kahramanımız Kaptan Amerika oyuncağını ve videomuzu beğenmişsinizdir. Yepyeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, süper oyuncaklarla kalın.
Hadi bakalım kaptan, eğlence zamanı. Şut ve gol. Olmaz ama ya, saymam ya. Haber vermedim bak. Gidelim yine evrende yalnız kalırsın. Neydi ya? Marş marş.
Bayram sol, sağ, gün, bayram sağ, gün olsa 1, 2, sol, sağ. Öğretmeden gitti ya bizim hoca. Ol, sağ.
Arkadaşlar size muhteşem bir haber YouTube'dan. Yepyeni bir uygulama başlatmış. Hem bütün tablet ve akıllı telefonlar için geçerli. Burayı tıkladığınız zaman anında Süper Oyuncaklar kanalına abone olabilirsiniz. Ya da burayı tıkladığınız zaman bizim eğlenceli diğer videolarımızı seyredebilirsiniz. Gerçekten benim gibi inanılmaz.